Sabrınız ve dikkatiniz için teşekkür ederim.
Bundan sonraki süreçte hiçbir siyasinin, hiçbir odanın, hiçbir siyasi baskının Kırcami'ye alet edilmesine biz vatandaş olarak müsaade etmeyeceğiz. Öncelikle bunu bildirmek için buradayız. Bundan sonra her kim bu siyaset olarak, siyaset üstü bu olaylara vatandaşı mağdur etmek adına müdahale ediyorsa herkes elini çeksin. Vatandaş ciddi manada mağdur. Vatandaş da artık oyun oynamayın. Vatandaş ciddi manada sıkıldı arkadaşlar. Herkes Kırcami'den kirli ellerini çeksin Kırcami'nin üzerinden. Kırcami halkı artık nefes almak istiyor. İnsan gibi yaşamak istiyor. Değer görmek istiyoruz biz artık. Sıkıldık.
Yeşillik bozulmasın diyen, doğa bozulmasın diyenler gelip de evleri basan yılanların, tilkilerin, ekilmeyen dikilmeyen ormanlık hale gelen, yangın tehlikesi yaşayan, uyuşturucu kullananların e, saklanabileceği, mekan tutabileceği güzel bir yer oldu.
Bugün dağlardan, bayırlardan, köylerden, tam tarım alanı olan yerlerden imar geçerken arkadaşlar gözlerine bant çekiyorlar, dillerini kapatıyorlar, kulaklarını tıkıyorlar. Ama şehrin göbeğinde tarım alanından, tarım alanıyla alakası kalmamış, etrafı üç yüz altmış derece çevrilmiş, hava dahi almayan, güneş dahi görmeyen Kır Camisi'nde tarım yapılamaz alanda tarım yapılacak diye koskoca bölgeyi yanıltmakta ve kandırmaktalar.